İstiyorum. Bir süredir tedavi görüyordu. Mehmet Alpay abimiz şu anda muhtemelen burada olacaktı. Dede, evet bravo. Dede lakaplı. Dede diye biz takılıyorduk. 4 gündür yoğun bakımdaydı. Bugün ben tedavi gördüğü Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne uğrayıp doktorlarından da bilgi almıştım. Aslında sonra orayla da konuşmuştum. Durumun ciddiyetini anlatmıştı doktorlar. Biraz önce arkadaşlarım bana verdiği bilgiye göre Mehmet Alpay abimiz Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Allah mekanını cennet eylesin. Biz kendisinden razıydık inşallah. O da bizden razıdır. Helalleşemedik bile. Hepimizin başı sağ olsun. Şöyle düşündüm ben. Bugün hastaneye gitmemin başından itibaren, ilk hastaneye kaldırıldığından itibaren de takip ettim. Yedikule'de yattığı bir süre. Sedat Hoca ile başhekimle konuştum. Burada da öyle. Benim Zeytinburnu'na gelişim 92, 1999 yılından itibaren Zeytinburnu'nda bir şekilde gazeteci arkadaşlarla bir aradayız hep. Arada burada olamadığım, yani görev olarak burada olmadığım 5 yılın dışında ne zaman nereye gitsek Mehmet abiyle karşılaştık. Sanki aslında bana öyle geliyor. Zeytinburnu'yla özdeşleşmiş, böyle her yerde karşımda, bu kadar çabuk beklemiyordum doğrusu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ailesinin, sevenlerinin başı sağ olsun. Müsaade ederseniz eğer bir Fatiha okuyalım. Ben üzerimdeki şu şeyi bir atayım. Sonra Zeytinburnu'na dönelim çünkü gerçekten mesai arkadaşımız sayılır. Her yerde böyle karşımıza çıkardı. Ruhu için El Fatiha.